Bugünkü videomuza hoş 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 geldiniz. Hoş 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 geldiniz.
Kız alır abi.
Ne yapıyorsun? Beni yere yırttı. Nasıl oluyor? Hayır.
Bana vuramazsın.
Uzaktır uzak.
Hiç vuramam he.
Bunu sadece ben söylemiyorum.
Geberdi. <laughs> Baba, baba aramızda bir savaş.
Kim ki beni burada
Eymen kalk.
Reis, bak özel dedi, duydun mu?
Şey kale yapacağız. Dur.
Ya neden geliyorsun? Geç.
Yanlışlıkla geldim Eymen.
Artık kardan adam olarak uğurlayacağım ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kalmadı. Biz niye bu konuları konuşuyoruz? İki küçük ilişki.
Ya Eymen yapma.
Elin Amerikalısının dedikodusunu yaparım.
Oğlum ben sana sıkmıyorum ki.
Yapmayın Allah aşkına ya.
Sen bana sıkıyorsun.
Elin Amerikalısını konuşmuyor.
Kayra nasıl sıkıyor olabilirim? Şu an kendi yerimi yapıyorum da.
Ama başka bir konuşmak istediğim bir şey varsa
Ben kendimi kardan adama çevireceğim. Gezeceğim biraz ortalıkta. En mutlu bizlere kaptandan gelince.
Adamlar kapıda duruyor diye başka bir programı yapıyoruz zaten.
<laughs>
Duymadım adamı dedi.
Ne mutlu bizlere.
Eymen çok tatlı olmuşsun.
Ne yapayım? Bugüne kadar kiminle inatlaştın?
Kaptan Popotika.
Ünal'la.
<laughs>
Eymen atla. Dur yerime gideyim.
Enes satmasından mı?
Hadi git hadi.
Hadi.
Ya.
Seni ben bombaya başlayacağım ama.
Aa Kayra yaşayamıyor. <laughs> Mükemmel hatay. Şöyle. <laughs> O base'e sokmayacağım seni. O alana sokmayacağım. <laughs> Kayra canın kaç?
Sen ne iş çeviriyorsun?
Senin ne işin var?
Çok kötü karnım lan. Allah Allah.
Asıl benim uçağım var.
Mermiyi
Seni sonra gönderirim.
Atacağım mı bombayı?
atmayacağım.
Tövbe.
Ya tam da bomba atacaktım.
Hadi geç yerine geç. Molotof atmıyorum, hadi geç.
İlyas'la görüşmenden nefret ediyorum.
Niye uçuyorsun?
Bunu da mı ondan öğrendin?
Artık yeter birader.
Ya kelime de bada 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 vur sıkıyorsa.
Doğru yerde söyledin mi?
Ok girdim.
Hayır söylemedim.
Sıkıyorsa vur diyor şimdi bana. Ben bunu nasıl öldüreyim?
Benimle ilgili bir şeyde tövbe edemez.
Bam.
Ne mutlu bizlere molotof yasaklansın diyenler.
İlyas'la görüşmeye tövbe edersen
Hıyar dedi kafana geliyor, dikkatli olma sakın.
kullanırsın.
<laughs> Ne mutlu bizlere Sen kendin öleceksin ki şimdi. Bu kadar. Ben burada işimi hallettim. Kabul ediyorum.
Adam belki Allah Allah. Adam bunları buraya koyduğuna göre belli ki beni bir
Ben buradan vuracağım.
Tamam sen oradan vur.
şeye ikna etmek için koymuş.
Şarjı yine El Fatiha.
Ünal Bey
Dolar bekle. Havaya kaldırıyorsan da olmaz tabi.
Peki ikimizi birlikte niye çağırdı o zaman?
Oğlum hava kaldırmadım ki.
Ben de parayla
Aa, Gayra'ya molotof geldi. Nasıl oluyor bu? Hadi lan, her yandığında seni donduracağım bir kere.
Ortak başka konumuz yok Ünal Bey.
Ölmemenin bug'ı.
Hoş geldin İlker. Hoş bulduk.
Neden ölüyorsun? Ey mümin kardeşim.
Hoş geldin.
Şimdi de bir molotof.
8 tane mi yedin? Çok tazeymiş Ünal Bey. Be. Burada daha
<laughs> Yanıyor, yanıyor.
Hemen şurayı kapatsana.
Yemekten konuşacaksanız beni niye
Neden?
İşte kapat.
çağırdınız Ünal Bey?
Neden?
Kulağını çıkarım senin.
Seninle ilgili konuşalım.
Kulağını çıkarım senin.
Neden?
Sevkiyat ver.
<laughs>
Harika. Da niye sadece ikimiz buradayız?
Yapma, yapma. Aha! Gayra burada doğuyor. Show TV.
Mazot karşılığı Evet.
Buradan, evet, buradan buraya ışınlanıyor. Nasıl yapıyorsun bunu?
Ne olacak? Hasan abi.
Geber. Bir. Ölmedi.
Ender.
Bağımsızlığımı ilham ediyorum. Kafasına molotof attığım saniyesinde geberdi.
Benden başka kimse bilmeyecek diyorsan
Eymen seni kendi yerdenden vursana.
özellikle
Tavayla.
Hı.
La tavayla.
Kendi yerinden vur.
ya da Hızır'a söyleyecek biri duyarsa
Bak şimdi. İyi izle. Bak Sibo.
sizi sorumlu tutarım ve masada kafanızı kopartırım.
Bir daha at. Bakayım ben. Dönme bak. Bakayım. Ya kafama gelmedi.
Öleceğim mi artık? Öleceğim mi? Öleceğim mi?
Kaç para istiyorsun?
3 tane tava yedin de.
Ulan mevzu şimdi para mı İlker?
Baba bu ölmüyor. Hile mi?
Madem kendimiz bari iyi para olsun.
Oğlum vurma. Ay! Bak iyi izle.
Parası çok da
Mi?
bu akşam para önemli değil.
30 mi?
Bu sevkiyatı yapmamızı sen çalışıyor. Yani devlet bizi test ediyor.
Bak şimdi bir yumruğu öleceksin. Canlanıyor.
Bu testten geçelim mi?
Puh.
Sonra Hızır Reis'in arkasından iş
Açılmış.
Nerede açılmış?
çevirince olan bize oluyor.
<laughs>
Ne oldu?
Yalan atmıyorum arkadaşlar.
Kelle diyorsun da sonra bizim canımız
Videonun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın.